Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Bugün ceviz dikim işi var ama tohumdan. Ee, bu diktiğimiz yer e, orman, e, ormanın içinde. Susuz, e, susuz yetişecek. Şu anki görmüş olduğunuz cevizler, badem ağacı susuz yetişiyor. Bunlar çekirdekten e, dikildiği için E, susuz oluyor. Buraya su e, ve, e, vermiyoruz. Daha doğrusu su altta, buraya çıkarması zor. Burası böyle e, kendi başına gelişiyor. E, susuz. Burada cevizlerimiz var. Yerli de var. E, yabancı çeşitler de var. Melez. Bunlar badem. Yerli cevizler var. Burası kendi başına e, olduğu için su gerekmiyor. Şimdi burada bazı boşluklar var. Boşluklara e, ceviz diktik. Ceviz e, tohumu. Şimdi bu bu ceviz tohumunu diktiğimiz zaman e, zaman çok çok önemli. E, mutlaka üstüne taş, e, tel, çalı yapılmalı. Şu an biz yap e, yapmadık. Niye? Bugün akşam kar kar yağışı var. Allah'ın izniyle yüzde yüz gösteriyor. Kar üstüne yağdıktan sonra yabani hayvanların yemesi çok zor. Daha önce de e, böyle yapmıştık. Ama kar yağmadığı zaman e, yer üstünü örtmezseniz. Tohumlarımız çetin ceviz, e, geç açan bir çeşit. Bu cevizimiz Evet. Mayıs'ın biri gibi e, açıyor. Şimdi çukurlara üç dört tane e, atılıyor. Çok çok çıkması önemli değil. Önemli olan çıkması. Daha sonra bir yerimizi açtık. Bir on santim, on beş santim. Cevizimiz burada. E, çetin ceviz. Bu çetin cevizleri çimlenmesi için potasyum e, humatla karıştırdık. E, şimdi buraya dört tane dikiyoruz. Her ihtimale karşı. Dördü de çıkarsa sıkıntı yok. Ve üstünü üstünü yedi santim kapatıyoruz. altı, yedi, sekiz santim. Ve çiğniyoruz iyice. Daha üstüne kuru topraklar örtebilirsiniz. Ve işimiz bitiyor. Basit. Şimdi çekirdekten diktiğimiz çetin cevizlerin kökleri daha derinlere gittiği için susuz kalmıyor. İleride buna uygun çeşitler e, aşılanır. Veren bir e, verim verebilecek yerli çeşitler. Maraş on sekiz gibi. E, susuz olur. E, ama bu uzun zaman alır. Ne kadar uzun? Bayağı bir uzun alır. Yani dört beş yılı bulur e, aşılamak. Kendi başına geliştiği için. Ama e, kuruma olmuyor. Kendi çıktığı için. E, dikeceğimiz yer burayı diktik. Bunları dikeceğiz. Böyle böyle aşağıya doğru dikimimizi bitireceğiz. Ve bu akşam kar kar yağışı var yüzde yüz. Ee, üç dört gün üst üste. Ee, üstünü örttüğü zaman zaten bir sıkıntı olmaz. İnşallah. Daha sonra da çekim çekim yaparım. Ee, büyüdüğü zaman.
Burada her türlü ceviz var. Chandler, Fernor, e, Fernette, Petro, Franket. E, verimleri güzel. Geçen yıl yeşil olarak top, topladık cevizleri, e, reçellik. E, gelişmeler çok fazla. Arkadaşlar görüşmek üzere. E, hoşça kalın.